29. Bölüm HUDEYBİYE ANLAŞMASI. Hazreti Peygamber ve muhacirler dinlerini korumak ve canlarını kurtarmak amacıyla 5 yıl önce terk ettikleri vatanlarını çok özlüyor. Çeşitli ayetlerde de vurgulandığı gibi tevhide dayalı ilahi dinin yeryüzündeki mabedi olan Kâbe'yi ziyaret etme arzusuyla yanıp tutuşuyorlardı. Nihayet Resul-i Ekrem rüyasında Kâbe'yi tavaf ettiğini görünce Mekke-i Mükerreme'ye gitmeye ve umre ziyareti yapmaya karar verdi, ashabına da umre için hazırlanmalarını emretti. Abdullah bin Ümmü Mektum'u namaz kıldırmak, Nümeyle bin Abdullah el-Leysî'yi de şehri idare etmek üzere vekil bırakıp Zilkade 6 tarihinde 1400-1500 sahabe ile birlikte Medine'den Mekke'ye doğru yola çıktı. Müslümanlar umreye niyet edip ihramlarını giymiş ve yanlarına 70 adet kurbanlık deve almışlardı. Barışçı amaç taşıdıkları için de yanlarında savaş teçhizatı olmaksızın yolcu kılıcı bulunduruyorlardı. Hazreti Peygamber ve beraberindekiler Mekke'ye 17 kilometre uzaklıktaki Hudeybiye'de konakladı. Müslümanların geldiğinden haberdar olan Kureyşliler niyetlerinin savaş değil Kâbe'yi ziyaret olduğunu bildikleri halde kendilerine engel olmak maksadıyla Halid bin Velid'in kumandası altında 200 kişilik bir süvari birliğini bölgeye sevk etti. Hazreti Peygamber de geliş amacını anlatmak üzere Kureyşlilere Hıraş bin Ümeyye'yi elçi olarak gönderdi. Ancak elçi çok kötü bir şekilde karşılandı, hatta öldürülmek istendi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber başta Ebu Süfyan olmak üzere Kureyşliler arasında birçok akrabası bulunan Hazreti Osman'ı elçi olarak gönderdi. Mekke'de Eban bin Said bin As'ın himayesine giren Osman, amaçlarının savaşmak değil, sadece umre ziyareti yapmak olduğunu belirtti. Kureyşliler Osman'a, Müslümanların Mekke'ye girmelerine izin vermeyeceklerini ancak isterse kendisinin Kâbe'yi tavaf edebileceğini söylediler. Osman, Hazreti Peygamber tavaf etmeden ben asla tavaf etmem diyerek bu teklifi reddedince onu tutukladılar. Bu gelişme Resulullah'a Osman'ın öldürüldüğü şeklinde ulaştı. Habere son derece üzülen Resul-i Ekrem, müşriklerle kanlarının son damlasına kadar savaşacaklarına dair ashabından biat aldı. Bu biata Fetih Suresinde belirtildiği üzere Allah'ın razı olduğu biat anlamında Beyatür Rıdvan, Semure denilen bir çeşit çöl ağacının altında yapıldığı için Beyatü Şecere, biat eden sahabelere de Ashab-ı Şecere, ağaç altında biat edenler adı verilmiştir.
Kureyşliler Müslümanların Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bağlılıklarını ve onun emriyle ölümü göze alacaklarını ortaya koyan kararlılıklarını öğrenince telaşa kapıldılar. Önce Hazreti Osman'ı serbest bıraktılar, sonra da Süheyl bin Amr başkanlığında bir heyeti barış yapmak üzere Hazreti Peygamber'e gönderdiler. Yapılan müzakerelerden sonra Hazreti Ali'nin kaleme aldığı barış antlaşması metni Hazreti Peygamber ve Süheyl bin Amr tarafından imzalandı. Antlaşmaya Müslümanlardan Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman, Abdurrahman bin Avf, Sa'd bin Ebu Vakkas, Ebu Ubeyde bin Cerrah ve Muhammed bin Mesleme, müşriklerden de Süheyl bin Amr'a refakat eden Mikrez bin Hafs'la Uveytıb bin Abdüluzza şahitlik ettiler. Kureyş'in birçok isteğinin kabul edildiği söz konusu antlaşmaya göre Müslümanlar o yıl Mekke'ye girmeksizin geri dönecekler, umre için ertesi yıl gelecek ve şehirde 3 gün kalabileceklerdi. Mekkeli biri Medine'ye kaçarsa iade edilecek, Medine'den Mekke'ye kaçanlarsa iade edilmeyecekti. Barış 10 yıl sürecek, taraflardan biri bu ittifaka dahil olmayan herhangi bir kabileyle savaşa girerse diğeri pasif kalacak, her iki taraf da hakimiyeti altındaki toprakları ticaret kervanlarının geçişi, hac ve umre için emniyet altında tutacaktı. Diğer Arap kabileleri taraflardan istedikleriyle ittifak yapabilecek, bu şartlara tarafların dışında kendileriyle müttefik olan kabileler de uyacaktı. İlk bakışta Müslümanların aleyhine görünen bu antlaşmaya Hazreti Ömer başta olmak üzere sahabeler tepki göstermekle birlikte Resulullah anlaşma şartlarını kabul ettiğini söyleyince herkes bağlılığını bildirdi. Hudeybiye'de 12 veya 20 gün kalan Hazreti Peygamber ve ashabı antlaşmanın imzalanmasından sonra umre niyetiyle geldikleri için kurbanlarını keserek ihramdan çıktılar ve Medine'ye döndüler. Hazreti Peygamber ahde vefa gereği antlaşma şartlarına uymaya özen göstermiştir. Mesela Süheyl bin Amr'ın oğlu Ebu Cendel Müslümanlığı kabul ettiği için babası tarafından zincire vurulmuştu ve birkaç yıldır hapiste tutuluyordu. Hudeybiye'de müzakereler tamamlanıp yazılı metin imzaya hazır hale getirildiği sırada Mekke'den kaçarak zincirlerini sürüye sürüye Hudeybiye'ye geldi ve Müslümanlara sığındı. Süheyl bin Amr'ın iade isteğine karşılık Hazreti Peygamber henüz antlaşmanın imzalanmadığını ileri sürdüyse de Süheyl oğlu iade edilmediği takdirde antlaşmayı imzalamayacağını söyledi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber Ebu Cendel'i iade etmek zorunda kaldı. Oğluna işkence etmeyeceğine söz verdiği halde Süheyl'in Müslümanların gözü önünde Ebu Cendel'i sürükleyerek götürmeye başlaması Hazreti Peygamber'e ve Müslümanlara çok ağır geldi.
Bu üzücü olay hafızalarda Yevm-u Ebi Cendel, Ebu Cendel Günü adıyla acı bir hatıra olarak kaldı. Öte yandan Hazreti Peygamber aynı günlerde kendisine sığınan iki kadını antlaşmada sadece erkek mültecilerden söz edildiğini belirterek geri vermemiş ve Kureyş de bunu kabul etmek zorunda kalmıştır. Hazreti Peygamber Medine'ye döndükten sonra Müslüman olduğu için Mekke'de müşrikler tarafından tutuklu bulunan Ebu Basir kaçarak Medine'ye geldi ve Müslümanlara sığındı. Kureyşliler iki muhafız göndererek antlaşma gereğince Ebu Basir'in iadesi talebinde bulundular. Ebu Basir düşmana teslim edilmemesi için direndiyse de Hazreti Peygamber iade etmek zorunda olduğunu belirtti ve Allah'ın kendisine ve onun durumundaki çaresiz Müslümanlara bir çıkış yolu göstereceğini söyleyerek sabır tavsiye etti. Ebu Basir yolda muhafızlardan kurtulmayı başararak Medine'ye döndü. Ancak tekrar Kureyş'e teslim edileceğinden korktuğu için buradan ayrılarak Mekke-Suriye ticaret yolu üzerindeki İs veya Sifül Bahr mevkiine yerleşti. Başta Ebu Cendel olmak üzere kendisi gibi Mekke'den kaçıp antlaşma uyarınca Medine'ye giremeyen yeni Müslümanlar da ona katıldılar. Zamanla sayıları 70'e veya 300'e ulaşan bu Müslümanlar Kureyş'e ait ticaret kervanlarını tehdit etmeye başladılar. Bunun üzerine Kureyş, İslamiyet'i kabul ederek Medine'ye sığınan Mekkelilerin iade edilmesi şartının kaldırılmasını istedi. Hazreti Peygamber Ebu Basir ve arkadaşlarına mektup göndererek Medine'ye gelmelerini emretti. Ancak mektup ulaştığında Ebu Basir ölüm döşeğindeydi. Az sonra da vefat etti. Ebu Cendel ve arkadaşları Ebu Basir'i bulundukları yerde defnettiler ve kabrinin yanına bir mescit yaptılar. Daha sonra da Medine'ye gittiler. HUDEYBİYE ANLAŞMASI, İslam tarihinde bir dönüm noktası teşkil eder. Hazreti Peygamber'in hedefi, Hendek gazvesinde Medine'yi muhasara eden düşman ittifakını parçalamaktı. Nitekim bu antlaşmayla Kureyş'in Hayber Yahudileri ve Gatafan kabilesine karşı tarafsızlığı sağlanmış, HUDEYBİYE dönüşünde Hayber üzerine yürüme imkanı elde edilmiştir. Diğer taraftan Kureyş'in Müslümanlara karşı fiili düşmanlığı sona ermiş, o güne kadar Müslümanları tanımayan, onları muhatap saymayan Kureyşli müşrikler bu antlaşmayla Müslümanları kendileriyle denk bir taraf olarak kabul etmiş oldular. Bu sonuç hem müşrik kabilelerin hem de Müslüman olan kabilelerin Hazreti Peygamberle temas kurmalarını kolaylaştırmış, İslam davetinin kendilerine kolayca ulaşmasını sağlamıştır. Nitekim İslamiyet bu tarihten sonra Arap Yarımadası'nda hızla yayıldı. Öyle ki HUDEYBİYE Antlaşması'ndan Mekke'nin fethine kadar geçen 2 yıl içinde Müslümanların sayısı önceki 18 yıl içinde ulaşılan sayıyı aştı.
Ayrıca çevre ülkelerin devlet başkanlarına İslamiyet'e davet mektupları göndermek mümkün hale geldi. Önceleri benimsenmeyen HUDEYBİYE Antlaşması aslında Hazreti Peygamber'in Kur'an'la da teyit edilen en büyük siyasi zaferiydi. Bu münasebetle nazil olan Kur'an-ı Kerim'in 48. suresi El-Fetih adını almış ve sözü edilen antlaşma Fethi Mübin, apaçık bir fetih ve Nasr-ı Aziz, şanlı bir zafer diye nitelendirilmiştir. Resul-i Ekrem bir yıl sonra Mekke'ye gelip ashabıyla birlikte umresini kaza etmiş, bu umreye Umretül Kaza adı verilmiştir.